Evet, burada kök on ikiyi dört çarpı üç diye yazarsak dört de karekök dışına iki diye çıkar. iki kök üç eksi kök üçtür. iki kök üçten kök üç çıkarsak bir kök üç kalır. Payında da yirmi yedi var. Pay ve paydayı kök üç ile genişletirsek yirmi yedi kök üç bölü üç çıkacaktır. yirmi yediyi üçe bölersek dokuz, dokuz kök üçtür. Evet, dokuz kök üçü, dokuzu üçün karesi. Kök üç yerine de üç üzeri bir bölü iki yazarsak, çünkü burada üçün kuvveti bir, kökün derecesi de ikidir. üç üzeri bir bölü iki yazarsak bunun da beşinci kökü alınmış. Bakın beşinci kökü alınmış. Evet, üslü sayılar kuralları gereğince üsler toplanır. üç üzeri iki artı bir bölü iki olur. iki artı bir bölü iki de üç üzeri beş bölü ikidir. Köklü sayılar gereğince üç üzeri beş bölü iki beşe bölünür. Şuradaki sayıya bölünür. beşe bölünür. beşler giderse üç üzeri bir bölü iki demektir. O da kök üç ile aynı ifadedir. Cevap C'dir. Evet, öncelikle x kareyi bulmamız lazım. X'in karesini aldığımız zaman kökün derecesi yarıya düşer. Ee, bunun karesini aldığımız zaman karekök üç olur burası. Karekök üç eksi birdir. O zaman x kare karekök üç eksi birin bir de eksi birinci kuvveti soruluyor bize. Eksi birinci kuvveti bir bölü şeklinde yazmaktır. bir bölü kök üç eksi bir şeklinde yazacağız. Bunu eşleniyle yani kök üç artı bir ile pay ve payı çarparsak payı kök üç artı bir, paydası ise çarptığımız zaman kök üç ile kök üçün çarpımı üçtür. Eksi ile artının çarpımı eksidir. bir ile birin çarpımı da birdir. Yani kök üç artı bir bölü iki olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, bunun pay ve paydasını kök on iki x ile, bunun pay ve paydasını da kök üç x ile genişletirsek payı kök on iki x, bunun payı ise altı çarpı kök üç x bölü paydası da on iki ile üç çarpıp otuz altı x karenin kareköküdür paydası da. otuz altı dışarıya altı diye çıkar, x kare de dışarıya x diye çıkar. Evet, on iki x'i dört çarpı üç diye yazarsak dört karekök dışına iki diye çıkar, iki kök üç x. Bu da altı kök üç x'miş. Bölü paydada da altı x vardır. altı tane kök üç x, iki tane kök üç x daha sekiz tane kök üç x'tir. Burası kök üç. Burası da altı x'tir. Sadeleştirme yaparsak ikiye böldük dört, ikiye böldük üç. Yani dört kök üç x bölü üç x eşittir ikiymiş. İçler dışlar çarpımı yaparsak, hatta dört ile ikiyi önce sadeleştirirsek burada bir kalır. iki kök üç x eşittir. bir ile üç x'i çarparsak üç x. Her iki tarafın karesini alırsak dört çarpı üç x eşittir dokuz x kare olur karesini aldığımızda. Gerek sadeleştirmeleri yaparsak üç x ile dokuz x kare sadeleşirse burada üç x kalır. Çarpı üç de diğer tarafa bölü üç diye giderse x değerimiz dört bölü üçtür. Yani cevap B seçeneğidir.
Evet, bu işlemin sonucu hesaplanmak isteniyor. Biz buraya gelin B diyelim. Bakın bu ikisini taraf tarafa çarpacak olursak A çarpı B dediğimiz ifade iki kare farkıdır. Aynısının artılısı ve eksilisi de çarpım şöyle olur. Kök x artı iki ile kök x artı ikiyi çarparsak kök x artı ikinin karesi olacaktır. Eksi artı ile eksiyi çarpıyoruz eksi. Kök x artı beş ile kök x artı beş çarparsak kök x artı beşin karesi olacaktır. Kare kare kökü. Bu karede kare kökü yok ederse a çarpı b eşittir. iki eksi beş çıkar. X'ler birbirini götürür. iki eksi beşten eksi üç olur. Biz B'ye harf verdiğimiz için harf verdiğimiz ifadeyi bulmak zorundayız. Çarpı A diğer tarafa bölü A olarak geçer. Sonuç eksi üç bölü A'dır. Cevap E şıkkıdır.
Arkadaşlar verilen ifadenin iki tarafının da parantez karesi alınması halinde ben ne elde edeceğim? Şu iki ifadenin birbirine götürdüğünü elde edeceğim. Ve bu durumda kök içerisinde x artı üç ifadesi kök içerisinde x eksi üç ifadesine bölündüğünde sonuç neye eşittir? Kök içerisinde x artı üç ifadesinin parantez karesine eşittir. Bu durumda buradaki parantez kare bunu götürdüğünde geriye şu kalır. bir bölü karekök içerisinde x eksi üç ifadesi neye eşittir? Karekök içerisinde x artı üç ifadesine eşittir. Bu durumda bu ifadeyi eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak alırsam buradan şunu elde ederim. bir eşittir. Ne geliyor bakın burası? Kök x artı üç çarpı kök x eksi üç olarak karşımıza geldi. Bu durumda arkadaşlar bu iki ifade çarpıldığında x eksi dokuz ifadesi bire eşittir. Eksi dokuz karşıya alınırsa x ifadesinin değeri on olarak karşımıza gelir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle burada elli dördün bir bölü üçüncü kuvvetinin anlamına bakalım. elli dört sayısının neyini alıyorum? bir bölü üçüncü kuvvetini alıyorum. elli dört bildiğiniz gibi üçün küpüyle yani yirmi yedi ile ikinin çarpımı. Siz bu ifadenin bir bölü üçüncü kuvvetini alırsanız üçün küpünün bir bölü üçüncü kuvveti üçler gidecek ve buradan üç elde edilecektir. Geriye iki üzeri bir bölü üç ifadesi kalacaktır. Ve bu ifade de şöyle yazılabilir. üç çarpı küp kök iki olarak yazılabilir. O halde artık ben bu ifade yerine bunu yazabilirim. Başlayalım o zaman. Kalemin rengini değiştireyim. Burası nedir? üç çarpı küp kök iki ifadesi eksi, bakın burada eksi bir bölü üç var. O halde burayı altı yapalım. Alt tarafa da ne yazalım? üç çarpı küp kök iki ifadesini yazalım. Artı şu ifadeyi de şöyle yazabilirim herhalde. Küp kök içerisinde dört olarak yazabilirim.
Bu durumda değerli arkadaşlar şu iki ifadenin paydasında ne vardır? Görünmeyen bir tane bir vardır. O zaman biz burada payda eşitleme işlemi yaparsak, yani bu ifadeyi üç çarpı küp kök iki ve bu ifadeyi de gene üç çarpı üç çarpı küp kök iki ile genişletirsek bakalım ne elde edeceğiz? Şu iki ifadenin çarpımı üçlerin çarpımı dokuz, ikilerin çarpımı dört. O zaman buradan dokuz tane küp kök ne gelecektir? dört ifadesi gelecektir. Burada eksi altı ifadesi mevcut. Artı bu iki ifadenin çarpımı üç çarpı küp kök ne ifadesidir? sekiz ifadesidir. Ve arkadaşlar alt tarafta da bu durumda ne mevcuttur? üç çarpı küp kök iki ifadesi mevcuttur. Değerli arkadaşlar şu ifadeye bakmanızı istiyorum. İçerideki ifade sekiz ifadesi ikinin küpü. O zaman biz buradan dışarıya iki çıktığını, yani şu ifadenin değerinin, şu ifadenin değerinin ne olduğunu söyleyebiliriz? iki olduğunu söyleyebiliriz. üç ile ikinin çarpımı altı yapar. O zaman şununla şu birbirini götürdü. Bu durumda yukarıda dokuz çarpı küp kök dört, aşağıda üç çarpı küp kök ne vardır? iki ifadesi vardır. Sevgili arkadaşım dokuzda üç giderse burada ne kaldı? üç kaldı. dört ile iki giderse burada da küp kök ne kaldı? iki ifadesi kaldı. O halde doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar beş ifadesi buna eşitse o halde buradaki beşin yerine bu ifadenin aynısını yazabilirim. Hemen yapalım. X eksi payda da ne var? Kök x ifadesi var. Üst tarafta beş yerine ne yazdım? X eksi kök x ifadesini yazdım. Yukarıdaki ifadeyi, yani şu ifadeyi kök x parantezinde yazabilirim. O halde bu ifadeyi şöyle düzenleyelim. X eksi burası kök x parantezinde nedir? Kök x eksi bir ifadesidir. Kök x içeri dağıtıldığında bu ifadenin aynısı elde edilir. Ve burada da ne vardır? Kök x vardır. Şu iki ifade birbirine götürdüğünde buradan geriye x eksi ne kaldı? Kök x eksi bir ifadesi kaldı. Değerli arkadaşlar burada eksi içeri dağıtılırsa artı eksi artı, yani ne elde ettim? X eksi kök x artı bir ifadesini elde ettim. Bu durumda dikkat ederseniz biz x eksi kök x ifadesinin değerini zaten beş olarak biliyoruz. beş ile biri topladığımızda bu ifadenin sonucu altıdır. Doğru yanıt C seçeneğidir.
Evet, bu sorularda farklı olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın bu on yediyi on altı ve bir diye iki duruma ayırıyoruz. X eksi on altı eksi bir yazacağız. Eksi biri de diğer tarafa atacağız. dört bölü kök x artı bir yazacağız bunu da. Şimdi bunu kök x'in karesi eksi dördün karesi diye açarsak bunu da iki kare farkından kök x eksi dört Kök x artı dört diye açarsak eşittir dört bölü kök x artı bir çıkar. Bunu bakın x yerine kök x çarpı kök x diye yazarsak ve ikisinde de kök x ortak olduğu için kök x parantezine alırsak geriye kök x eksi dört kalacaktır. Kök iki eksi dördün de bu çarpı kök x artı dördü diğer tarafa bölü olarak atabiliriz. Kök x dursun. Şurada kök x eksi dört yerine dört bölü kök x artı birin kök x artı dörde bölümü olarak yazarsak. Burası çarpım durumunda. Buradan payda eşitlersek kök x dursun. Payda eşitlersek kök x artı dört bölü kök x. Bu payda ise zaten kök x artı dörttür. Kök x artı dörtler birbirini, kök x'ler de birbirini götürür. Sonuç bir kalır. Cevap C seçeneğidir. Evet, söylenen ifade bu tüm parçaların sayısı oranı bir kesirle ifade ediliyor. Mavi renk kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane mavi renk vardır. on altı tane mavi renk vardır. Toplamda yirmi beş tane parçadan oluşmuştur. on altı bölü yirmi beş mavi rengin tüm renklere oranıdır. Peki bunun kareköküne eşit olan tablo karekök on altı dörttür. Karekök yirmi beş de beştir. Buna beş eşit olan bir kesir e, ifade edeceğiz. beş ile genişleteceğiz. beş ile genişletirsek yirmi bölü yirmi beş olacak. Niye öyle yaptık? Bunun paydasıyla aynı olsun. Evet, dört bölü beş ile yirmi bölü yirmi beş aynı şeydir. Ama buraya baktığımız zaman yirmi beşten on altı tanesi mavidir. Buraya baktığımız zaman yirmi beşten yirmi tanesi mavidir. Demek ki on altıdan yirmiye çıkmak için dört tane daha mavi renge boyamamız yeterli olacaktır. Cevap D şıkkıdır. Evet, burada söylenmek istenen ifade kırmızı bölgenin ucundaki bu sayı şöyle ifade ediliyor bakalım. Kırmızı üçgenin ucunun gösterdiği mavi bölgedeki sayının karekökünden büyük. O zaman kök yüz yirmiden büyük en küçük sayı. Kök yüz yirmiden büyük olan en küçük tam sayı olabilecek kök yüz yirmi birdir. Bu da on birdir. O zaman burası on bir değerini alır puan olarak. Bu ifade ise kök kırk birden küçük. Yeşil bölgenin gösterdiği ise kök kırk birden küçük. En büyük tam sayı kök kırk birden küçük tam sayı olabilecek sayı kök otuz altıdır. Bu da altıdır. O zaman yeşil bölgenin alacağı puan da altıdır. Evet, sonra ne olacak? Çarpılarak bulunuyor. on bir ile altı çarpılarak bulunuyor. on bir ile altıyı çarparsak altmış altı bulacağız. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, kare ve dikdörtgen şeklinde elde edilen parçalar var. Elde edilen dikdörtgenin uzun kenarın uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun üç katıdır ve ön yüzünün alanı. Bakın bu dikdörtgen uz-, söylenilen ifade uzun kenarın uzunluğu kısa kenarın üç katıdır. Yani bura x ise burası üç x'tir. Kare olduğu için bununla bu yan yana şekiller olduğu için bura üç x. Kare olduğu için bu alanda üç x'tir. Ve bunun ön yüzünün alanı Şu dikdörtgenin ön yüzünün alanı üç x ile x'in çarpımı üç x karedir. Bunun da doksan altı olduğu verilmiştir. doksan altı olduğu. üçe bölecek olursak x kare eşittir otuz ikidir. Yani on altı çarpı ikiden karekökünü hesaplarsak x dediğimiz değer dört kök ikidir. Kağıt kesilmeden önce çevresi. Bu uzunluk zaten üç x ile x'in toplamı dört x. Şu uzunluk üç x. dört x, üç x daha yedi x'tir. yedi x buradaysa yedi x de şu uzunluklarda vardır. Toplam on dört x bize soruluyor. on dört çarpı x yerine de dört kök iki yazarsak elli altı kök iki bize soruluyordur. Cevap A seçeneğidir.